Serge Aurier konusunda bir zamanlar iyi futbolcu diyeyim geçeyim. Futbol oynamayı tekrar hatırlarsa iyi bir transfer olur. Olmazsa da işte zaten
O biraz daha Eboue kumarı gibi yani. Kumarı demeyeyim de denemesi gibi sanki. Eboue'de de çünkü biraz iniş çıkış vardı.
şurada ya burada zaten abi şurada 20 maç toplam 20 tane maç kaldı. Bu 20 maçın 10 tanesinde oynar. Verir verir vermez. Vermezse gider.
Aynen.
Seneye satarsın, uzaklaştırırsın, kiralarsın, takas yaparsın falan filan. Yani şu kalan 20 maç için alınabilecek bir risk olarak görülebilir. Burada tabii bonservis almak.
Zaten sezon sonuna kadar anlaştı Galatasaray'da. Hani öyle bir buçuk yıllık falan bir anlaşma yok yani.
Evet, 6 ay olması lazım.
Yani dolayısıyla hani çok büyük bir risk alınmayacak bir risk değil yani. Derrick Köhne'yi aldın. Köhne'yi aldın. Yani onu satın aldın. Onda da savunma zafiyeti söylediğim gibi Türkiye Ligi'nde yaratacağını pek sanmıyorum bu seviyelerde. Galatasaray Başakşehir maçına yani bu parayı az harcamalarının sebebi de şu. Şimdi 30 milyon euroyu zaten birdenbire mi aldın onu bilmiyorum. Yani hemen çat diye 30 mu verdiler onu bilmiyoruz. Yani ödeme planı nasıl? 4 yıla mı yayılıyor? 2 yıla mı yayılıyor? Onu bir kere bilmiyoruz. İkincisi seçim yıllarında genellikle biraz kasada para tutmak da iyidir. Ayrıca oyuncu maaşlarının bir kısmının biraz geriden geldiği zaten biliniyor. Zor ödedin onu. İşte şimdi bir daha zorlanmamak için onun bir kısmını save etmiş olman da son derece doğal. Ayrıca bir Şampiyonlar Ligi seviyesinde mücadele etmiyorsun. Ligde de rakibinle aynı puandasın. Bana göre fikstür avantajım var. UEFA Ligi'nde de ya bu kadro yeterli deyip devam edebilirsin. Dolayısıyla bence ekonomik anlamda da finansal anlamda da doğru bir yatırım yaptılar. Transfer de henüz bitmedi. Belki son günde bir 8 numara, bir 10 numara falan işte Lo Celso gibi. Eriksen gerçi United'da kalacağını açıkladı ama 8-10 oynayabilen bir oyuncu belki alırlar. Belki de almazlar. Ben olsam almam. Öte yandan Dursun Özbek'in de alacakları var biliyorsunuz içeride. Yani belki onların bir kısmını tahsil etmiştir. Bilemeyiz ya bunları. Olsa mutlaka bir süre sonra haber olurduk ama. Dolayısıyla ben başkanın açıklamalarından ben Mayıs'ta yokumu da çok açıkçası hani onda çok ciddi bir şey olduğunu sanmıyorum. Aday olacağını düşünüyorum tekrar.